Sadreddin? Ne oldu? Ne bu halin? Ya anlatsana, ne oldu?
Bir şey olduğu yok, soru sorup durma.
Nasıl bir şey oldu yok ya? Bu kanlar ne?
Arabanın kapısına çarptım.
Ha, ben de yedim.
İster ye ister yeme.
Ya kiminle kavga ettin anlatsana.
Begüm bir soru daha sorarsan çekip giderim.
Tamam. Gel önce bir temizleyelim şunları gel. Acıyor mu? Bu burnun kırılmış olmasın ya.
Yok, kırık falan yok.
Bak sana söylüyorum, çok sinirlisin sen. Çok fevrisin. Beni gerçekten korkutmaya başlıyorsun ya. Çok endişeleniyorum senin için.
Begüm sen bu sevgililik olayına biraz fazla mı kaptırdın kendini ya?
Ne demek şimdi bu?
Biraz sakin ol demek. Alt tarafı bir iki gece geçirdik beraber.
<laughs> Ne dedin sen?
Kaptırıyorsun kendini.
<laughs> Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Bak, ben ne senin o salak karına benzerim, ne de o saf İpek'e, tamam mı? Benimle öyle konuşamazsın.
Ulan sen de aç gözünü bir etrafına iyi bak. Bana bak. Geldim buraya. Niye geldim? Çünkü gidecek başka bir yerim yok. Bu kadar.
Ben senin o sefil kafanı patlatırım.
Begüm saçmalama, indir o silahı.
Kes sesini.
Begüm o silah dolu.
Ben de öyle umuyorum. Benimle öyle konuşamazsın.
Tamam. Haklısın. Özür dilerim. Sinirle bir anda ağzımdan kaçıverdi, tamam mı?
Benim içimde sevgi var. Ben birine sevgi verebilirim. Ve bunda çok samimiyim. Sakın. Sen benim sevgimi sakın hafife alma Sadreddin. Senin için çok kötü olur.
Tamam. Tamam, indir silahı öyle konuşalım, tamam? Sakin ol. Bırak o silahı.
Lan! Lan! Lan ruh hastası manyak mısın sen? Ne yapıyorsun? Öldürüyordun lan beni! Ruh hastası!
Tetiği ne kadar hassasmış.
Begüm Hanım.
Sadreddin Bey bana ateş etmeyi öğretiyordu.
Yemin ediyorum. Hayatımda senden daha büyük bir manyak görmedim ben.
Belki de beni çekici yapan şey budur.
Söylediklerim için kusura bakma.
Seni bir şartla affederim.
Neymiş o?
Öp beni.